Oh. Evet beyler bayanlar, herkese günaydın. Bugün Tarsus Berdan Baraj Gölü'ne bir kasna avı yapmaya geldim. Daha önceki videomda ben size burayı oldukça gösterdim. Aşağıda patika bir yolu var. Ben patika yoldan geçiyorum normalde de. Patika yol kapanmış şu an. Baraj seviyesi oldukça yükselmiş. Bu sene maşallah çok güzel yağmur yağdı. O yüzden çalıların arasına geçmek zorunda kaldım. Zaten bu balık uğruna bir gün ben başıma bir şey gelecek ama hadi hayırlısı bakalım. Bugünkü avımda kullanacak olduğum saatte şu şekilde bir yedi santim beş nokta iki gram ağırlığında Aragon. Bugünkü tarihli saatten bu, buna şans vereceğim. Eminim güzel balık alacağız. Kasna avında çok hızlı aksiyona gerek yok. Bunu videonun başında söyleyeyim. Bu kasna hareket eden her şeye saldıran bir balık ama doğru aksiyon, doğru yem. Bu sahteler kendinden aksiyonu sahte olduğu için düz sarsanız bile, ağır sarsanız bile aksiyon alabilen sahteler. O yüzden kasnanın dikkatini çekecektir. Çok hızlı bir aksiyona gerek yok tatlı su avlarına özellikle. Hadi bakalım şimdi birkaç atış yapacağız. İnşallah denk gelirsek izleyeceksiniz. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar kıyıda aldı gitti. Aa, kıyıda aldı gitti. Tüh. Çok güzeldi ya. Çok güzeldi, kıyıda bastı ama maalesef kaçtı.
Şimdi şurada bir oynak var. Bu oynağı içine yetiştirebilir miyim diye buradan buraya bir şey deniyorum ama biraz zor gibi. Aldım. Aa, bıraktı. Aldım arkadaşlar. İki defa üst üste vurdu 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 bıraktı. Gel bakalım. İki defa üç defa vurdu. Şöyle sakin ol. Ha. Kullandığımız sahte Aragon. yedi santim beş nokta iki gram. Çok güzel bir boy. Peşinden geldi. Vurdu vurdu vurdu. En son tasmaladı. Gözlerin güzelliğine bakın. Şöyle bir atışımızı yapalım. Aldım arkadaşlar. Aldım aldım aldım. Aldım. Gel buraya gel. Hadi be. Of. Gitti.
Ah, vurdu bıraktı. Vurdu bıraktı. Bir daha vurdu bıraktı. Aldı. Aldı arkadaşlar. Aldı aldı. İki defa, üç defa vurdu. Çok güzelsin. Psikopat. Arkadaşlar gelene kadar bir sahteye vurup vurup bırakır mı ya bir balık? Çok güzelsin. Hadi bakalım. Evet beyler, bugünkü katilimiz bu. Avımızı burada sonlandırıyoruz. Bu Aragon'un beş nokta iki gram ağırlığında yedi santim boyunda bir sahtesi. Şu şekilde. Çok şahane bir kırmızı gözü var ya. Çok dikkat çekici bir renk yapmışlar. Ben size elimden geldiğince böyle videolarımda ara ara kullanıp hoşuma giden ürünleri göstereceğim arkadaşlar. Benim buradaki amacım videolarda sadece balık yakalamak değil. Sizlere doğru balığı, doğru aksiyonu, doğru ekipmanı nasıl yakalarız onları da göstermek. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz sağlıcakla görüşmek üzere. Allah'a emanet.